Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte babamla beraber penaltı challenge yapacağız. Babam kaleci olacak. Ben ona birkaç tane penaltı çekeceğim. Ondan sonra ödülümüz kupa kaldıracağız. Evet, ikinci penaltı. Arkadaşlar çok sert vurdum. Bir sürü penaltı çekeceğiz arkadaşlar. Kalecinin işini bir 7-8 tane tuttururuz belki. Ve yine kale çok küçük arkadaşlar, evde oynadığımız için. Işık kapandı. Kaleleri değiştirelim mi? Kalasın. Kısa bir ara. Şimdi babam penaltı çekecek. Durdurup vur babam. 0. Babam da çekecek. Eğer atamazsak serbest vuracağız ve direkt. Son penaltı hakkı babamın. Evet. Yine bu sefer altın penaltı atışları. Yine kaçırırsak 8'er tane atıyoruz. Ve ben attım. 1-0. Babam kaçırırsa 5'er penaltı ekstra. Babam da attı, o yüzden 8'er tane daha çekeceğiz birbirimize. Çekeceğiz yani gelene kadar. Bu arada 8'de 8 yapmamız lazım. Ama ilkini kaçırdı babam. Attı. Çok kötü ya şu an. 2-1 skor. Şimdi direkt kurtarmaya çalışacağım. Evet, sonra.